Buradan yaklaşık kuzey-güney uzantılı bir kesit aldığımızda yerin altını burada görebiliyoruz, dikkat ederseniz. Bütün depremler fayların birbirleriyle bağlantılı olduğu yerde gelişiyor. Biz bu yapıya e, jeolojik anlamda çiçek yapısı ismi veriliyor. Çiçeğe benzediği için şöyle bir çiçek dalı gibi düşünün. Yukarı doğru dallanıyor faylar ve bu faylar birlikte aynı mekanizmanın içinde birlikte çalışıyorlar. Dolayısıyla kendi içinde tetiklenme mekanizmasının da olduğu bir e, deprem fırtınası niteliğinde bir çalışma, bir e, mekanizma şu anda işliyor. altı nokta altılık depremden sonra özellikle Kuşadası Körfezi'nde, Sisan fayına çok yakın yerdeki Kuşadası Körfezi'nde çok sayıda deprem oldu. üç, dört, beşe varan depremler oldu. İşte Gümüldür'e doğru biraz kaydı. Şimdi de daha da kuzeye, işte Buca tarafına e, kaymış durumda. Tabii şu anda deprem üreten faylar işte önemli bir bölümü Türkiye Diri Fay Haritası'nda çizili olan faylar değil. Çünkü Türkiye Diri Fay Haritası'nda çizili olan faylar beş buçuk ve üstü deprem üreten faylar çizili. Daha küçük ölçekte deprem üreten faylar tabii ki var Türkiye ölçeğinde. Yani bizim işte dört yüz seksen beş tane fay dediğimiz zaman bunlar beş buçuk ve üstü deprem üretenler. Ama daha düşük aşağı indiğimiz anda o artık e, iki bini üç bini bulur fay sayısı Türkiye'de. Yani daha küçük deprem üretme anlamında düşündüğümüzde. Ama şu anda e, burada gördüğümüz gibi Buca'nın ile Kısıkköy arasındaki bölgede bütün e, depremler yoğunlaşmış durumda ana şoktan sonra. E, bu bizim yaptığımız bir harita. Bu haritaya baktığımızda bu Tuzla fayı yukarı doğru geliyor. Normalde burada bitiyor Türkiye Diri Fay haritasında. Fakat bizim çalışmaya göre bu tarafa doğru dallanarak devam ettiği ve çiçek yapısına benzeyen bir yapı sunduğunu gözleyebiliyoruz. Biz bunun kesitini aldığımızda derinlikle değişimini aşağı doğru böyle faylar yüzeyden aşağı doğru, bakın burası Buca, burası Kısıkköy'ü, aşağı doğru bu şekilde birleşiyor ve şöyle bir çiçek yapısına benzeyen bir görüntü oluşturuyorlar. E, bu bir jeolojik yapı. Bu yapı bu yapı tabii ki hep vardı burada ama bu depremlerle birlikte böyle bir yapının varlığını kesit alarak ortaya koymuş oldu.
Bu hep var mıydı?
Bakın bütün artçı depremler bu yapının içinde yer alıyor. Yani burada yapının içinde var olan çok sayıda fay birlikte deprem üreterek böyle bir deprem silsilesine neden olmuş oluyorlar.
Peki neler bekliyor bizi?
Buradaki faylar yine şurada haritaya bakarsak yaklaşık beş kilometre, dört kilometre uzunluğundaki faylar. Dolayısıyla işte yine üç dört büyüklüğünde beşe kadar varan depremler üretebilirler. Yani yıkıcı deprem mekanizmasına sahip beş buçuk altı civarındaki depremlerin üretme gücü yok bu fayların. Fakat tabii ki bu faylar Tuzla fayına bağlı. Bu faylar birlikte çalıştığı için mesela şu anda bu bölgede bir kırılma gerçekleşiyor. İşte dört buçukla başlayıp artçılarla devam eden yine dört, dört buçuk, dört nokta dokuz, dört nokta iki gibi tekrar bir fay kırılabilir burada. Böyle bir deprem fırtınası şeklinde bu böyle devam edebilir.
Ne kadar sürer bu?
Yani bu aylar sürebilir tabii ki bu faylar tetiklenirse. Bu çünkü daha güneye kadar bu da Kısık köyünde geçen bir fay daha var. O da yaklaşık aynı uzunlukta.
Yani tabii bizim yaptığımız çalışmaya göre e, Buca fayının ve buradaki fay sisteminin Tuzla fayıyla bir bağlantısı var. Biraz önce söylediğim gibi bunların hepsi bir çiçek yapısını içerecek şekilde birbirleri bağlantılı. Dolayısıyla birbirini tetikleme olasılığı tabii ki var.
Hı hı.
Ama bunun hani yarın büyük bir deprem olacak anlamına gelmiyor. Tabii ki gelecekte e, yıkıcı bir deprem olayı mutlaka gerçekleşecektir.
Oldu da etkiledi, Tuzla fayında bir kırılma oldu.
E, tabii Tuzla fayında yani yedi civarında bir deprem üretme potansiyeli var, onu biliyoruz geçmişte ürettiği için.
Maksimum gücü nedir? Hı hı.
E, ama dediğim gibi bunun mutlaka olması gerekmiyor yakın bir zamanda.
Hı hı.
Tabii biz e, toplum olarak, işte İzmir'de yaşayan insanlar olarak depreme hazır olmamız gerekiyor.